Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Huggy Wuggy peluş açılımı açacağız. Huggy Wuggy ile beraber Kissy Missy ve bir tane hediye de geliyormuş. Şimdi açalım. Arkadaşlar, Trendyol'dan aldık Huggy Wuggy'yi. Ben böyle çılgın bir Poppy Playtime fanlarındayım. Yani taktım kafaya. İşte ilk olarak Huggy Wuggy ve Kissy Missy. Kissy Missy. İşte arkadaşlar, Huggy Wuggy ve Kissy Missy. Bakalım. Ve evet. Hediye buymuş. Squid Game anahtarı gibi bir şey olmalı. Falan filan. İlk olarak Huggy Wuggy'yi açalım. Oo, yumuşacık. İşte Huggy Wuggy ve Kissy Missy. Ya arkadaşlar, bir şey değil mi? Kissy Missy üzerinde hep tembellik ediyorlar ve direkt Huggy Wuggy'yi pembeye boyuyorlar. Her neyse. İşte Kissy Missy. Kissy Missy. Açtım. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar, elleri birbirlerine yapışıyor. Hatta göstermek amaçlı Sonic'i getirdim. Sonic'e sarılsın. Bakın, yarıyor. İşe yaradı. Budi, Budi. Budi, ne olur bırak beni. Bırak, kurtar beni. Tamam, tamam. İşte Kissy Missy de burada. Pembe. Zaten aralarında bir fark yok. Kissy Missy sadece pembe, o kadar. Keşke papyonlarını da yapsalarmış. Ama olsun. Diye değil. İçlerindeki diş, ağızlarının içindeki diş. Böyle falan yapmaya çalışmışlar. Hadi sarılın. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz ve evet, Huggy Wuggy ve Kissy Missy. Abone ol. Abone olmazsan jump scare yersin. Huggy Wuggy'nin jump scare. Abone olmayanlar Huggy Wuggy'nin jump scare'ini yer. Jump scare. Jump scare yemek istemiyorsan abone ol.